Dostlar, herkese selamlar. Beko kurutma makinemize karma çamaşırlarımızı attık. Bu ilk yıkaması. 2 saat bir kurutma süresi var ama bu kurutma süresi tamamlanmadan da kuruma yapıldığı halde, örneğin 1,5 saatte kuruma yapılırsa kurumayı bitirecek ve hazır olduğunu bize belirtecek. Attık çamaşırlarımızı kurutma makinemize. 10 kiloluk makinemiz. Borusunu arkaya bağladık. Bu haznede su birikmeyecek. Bakalım, Bismillah dedik, başlattık. Durum ne gösterecek? Şu modda attık. İşte tam ışığı yanıyor. Ses uyarı var. Karma mod, bunu seçtik. Karma modda ve yaklaşık 2 saat boyunca yıkayacak. Sesi bu şekilde. Çok rahatsız edici bir ses yok. Komşuları uykudan uyandıracak bir ses yok. Gayet iyi. Ses noktasında aklınızda soru varsa çok rahatsız edici bir sesi yok. Şu an devam ettiğini gösteriyor. Bakalım çıktığında nasıl olacak? Zannetmiyorum kısaltma, çekme olacağını. Bu şekilde sorunuz olduğunda alt yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.